Arkadaşlar bugün Baver'e kışkırtma geliyor.
Arkadaşlar bugün kışkırtma yapacağız. İşte bağlı.
Baver'i buraya gizlice bağladık.
Yapma lan.
Baver'i bugün gizlice
Arkadaşlar bunu Arkadaşlar sadece su dök.
Baver'i buraya gizlice bağladık. Onu şimdi ağzına
Arkadaşlar, arkadaşlar başlıyor.
Arkadaşlar çok güzel.
Berfin toplatmayın.
Dur dur sen.
Berfin, Berfin neresi benim?
Seni bıcı bıcı yapalım, dur dur.
Berfin neresi benim?
Dur dur.
Yarısı ben. La Berfin git ya. La abi burada kurtuldu. Ya Berfin git ya. Yarısı benim.
Tamam tamam biraz.
Ya ver. Yarısı
Aa!
Arkadaşlar bunu. Burada Allah'tan bir şey var.
Ya yemek yapıyoruz ama biz. Baver. Vardır biraz buralara gideyim.
Ağzına.
Az yeter yeter Baver yeter.
Al sana kışkırtma. Al. Al sana kışkırtma.
Aa, bırak aç ya. Hayır.
Daha dökeceğiz.
Ulan çocuk çıkıyor bize kaçın.
Ben. Arkadaşlar Arkadaşlar buraya tam götüreceğim.
Tamam tamam ben mi düşündüm? Hepsi Samet'in altından çıktı. Koş git Samet'i peşle. Arkadaşlar ağzına ağzına sıçtı. Mahvoldu. <laughs> Sırılsıklam oldu. Bir kova su döktük üstüne. <laughs> Samet'i peşler. Samet binanın içine kaçtı. Baver orada. Samet! <laughs> Samet gel!
Git şimdi. Bir bodrumdan kaçıyor.
Ballarımdan kaçmış. <laughs> Baver arkadaş. Hepsi Burak'ın altından çıktı.
Vallahi Kur'an kendimi.
Samet'in Samet'in hepsi Samet'in altından çıktı. Samet de Yusuf buldu. Koş git peşle.
Yeter bekle bekle.
Ay çamur olmuş gene.
Arkan çabuk.
<laughs> Kolum, kolum, kolum.
Çabuk. Anne.
<laughs> Onu da ben yaptım. <laughs>
Ben ne yaptım ya? Vallahi ben sana neler yapacağım daha çok.
Kapkalın çubuk almış. Gel kameraya halini halini göster. İnanmalılar yoksa.
Arkadaşlar sizi görüyorsunuz. Onlara da arkadaşlar yarın arkadaşlar böyle savunmuyor.
Bana vurma, benden çıkmadı.
Arkadaşlar yarın da ona kışkırtma yapacağım. Ben ne yapacağım ona izleyin.
Aynen ha, yarın da Samet'in ağzını ağzını açalım. <laughs> Acıların çocuğu.
Daha yok. Arkadaşlar daha bekleyin. Ben sana de gelecek. Yusuf'u Yusuf'u elimi tutuyor sıçarım ağzına.
<laughs> Yusuf'la Samet'in altından çıktı.
Allah! Allah onlar ne yaptı? Yusuf'u dedim ki. <laughs> Arkadaşlar ayıp olur.
<laughs> Yapma öyle.
Arkadaşlar diğer tarafa. Diğer tarafa gidelim.
<laughs> Ya tam kışkırtma yapamadık, böyle ipini falan çözdü. Yoksa onu şimdi boka bandıracaktık. İpini sıkı yapamayınca işte zaten zor zorla oraya götürdük.
Bekle. Daha diğerleri var. Yusuf'u gelsin sıra Yusuf'u da.
Yo yo yarın yarın da yarın iyi bakın. Bugün bir tane e, akşam sevenler videosu geliyor.
Tamam. Aha Allah güneş çıktı. Allah'tan dua edin güneş çıktı. Güneş çıkmasaydı var ya benim annem.
<laughs>
Ay güneş.
Yarın da e, bizi takip edin, abone olun falan.
La.
Yarın da şey like de atın. Yarın da Samet'e kışkırtma geliyor sizin için.
Arkadaşlar yarın Samet'i bu yapacağım.
Samet'i boka bandırak mı acaba? İnek bir bok.
Bu sefer kuzu bozmuyor bence ipi.
O bile güzel bir ip olsa. Baver.
Arkadaşlar bence Samet anlamıştır, yarın biz de yaparız onu tutarız ya. Bence anlar, bence kaçar.
Yo yo anlamaz.
Kaçarsa iyidir arkadaşlar. Onlar açacağız. Ah onlar değil.
Baver gel, fazla işlere gitmeyek.
Aa, tamam.
Baver gel. Samet nereye kaçtı belli değil. <laughs> Onlar bir yere kaçtı ama.
Arkadaşlar bir yere kaçtı.
Yoklar.
Baver gel e, ye, mahalleye gidelim gel. Fazla işler etmeyelim. <laughs> Samet geliyor. Ortadan kayboldular.
Arkadaşlar.
O bir on dakikaya gelirler onlar.
Arkadaşlar. Aa,
Ama Baver'in ağzını burnunu hepsi ettik. Banyo yaptık ya.
Allah'tan
Baver senin, senin bize teşekkür etmen lazım. Banyo yaptın.
bu sabah zaten yıkandım.
<laughs> Ben biraz uzak, uzak durayım da.
Banyo. Bu sabah banyo. Bu sabah dışarı.
Ay acıların çocuğu Baver.
Neyse, daha çok Yusuf'la o Yusuf'u çıkacak. Arkadaşlar.
Kesin var ya Samet Gili o arabanın arkasındaydı kesin.
Tekerlerine saklanmadı ve
Kesin oradalardı.
sana göre orada değiller. Yoksa Aa nerede?
Ve ta bakkala kadar gitmişler. <laughs> Korkularından altına demişler Allah'tan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kameraya söyleyeceğim şey var mı?
Arkadaşlar nere, nerede bana söyleyin. Gitti <laughs> Yusuf dedi ki bana gitti git donunu indir çiğne tuvaletin gelince. Arkadaşlar bu ne yani?
<laughs>
Bak Burak da arkadan gülüyor arkadaşlar. Burak. Allah'tan aç, açılmadım. Tam açılmadım. Ayaklarım ellerim açıldı. Ellerim buramı açardım.
Ama bence Samet'e iki gün sonra yapalım. Ha, siz birazcık sabredin.
Yarın Yusuf'a. Yemin ederim yarın Yusuf'a.
Yo oğlum üst üste yapmayalım. Biraz e, başka şeyler yapalım. Hani
Ya da öbür gün şeye Emre'ye yapalım. Emre'ye yapalım Emre.
Emre'nin haberi yok ya sana kışın yaptı.
He.
İşte ona da arkadaşlar e, yarın ya da bugün bir tane sevenler videosu gelecek. Sevenler yakacağız, piknik yapacağız. İşte Baver'in bugün de ağzına sıçtık.
Keyfine bak, gitmiş dondurmayı almış. Saçı.
Samet nasıl kaçır?
Yusuf'a da orada.
Samet <laughs> Yusuf'a da ta orada. Samet gel gel.
Ha Yusuf'a da.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu video biraz kısa oldu. İpini çözmeseydi.
Bu güzel olmuştu.
<laughs> Kameraya söyleyeceğim şey var mı? Gitmiş dondurma almış. Şimdi yoruma yazın, dondurma sizin boğazınızda kalsın.
Video çekiyoruz ve sırada geldi. <laughs>
Ya, ula gel buraya, yüzün gözükmüyor. Bir şey bir şey demek istersen.
Hadi can haber geldi mi kaçacağım.
<laughs> Baver senin ağzına edecek valla.
<laughs> Aa!
<laughs>
Bir şey ona verdi. Bir teyze ona verdi.
Aha valla Baver'e ne verdiyse artık Baver yüz peşte bir. <laughs> Baver'e meyviz almış özür olarak. Yusuf. Samet arabanın arkasına geliyor. Samet kaç. <laughs> En çok bu şey Samet'in içinden çıktı. Koş onu peşle.
Geldi ya arkamda. Niye yani?
Baver, izleyici, izleyicilerin için buna katlandın. Helal olsun.
Ne yapak olmaz yani.
Ama haber yok değil.
Ya vallahi haberim yoktu ama iyi kandırdınız ha.
He, haber yoktu. Vallahi haber yoktu.
Dedik arkadaşlar bir oyun var, gözünü kapatıyorsun. İnsanlar bulmaya çalışıyorsun ve bağladık. Al kanka.
Yalandan bir şey uydurduk. İnandı. Onu bağladık. Sonra gittik her şeyi hazırladık sumu.
Geçme.
Daha fazlası gelecekti de işte ipini çözdü. İpi, ipi sağlam değildi.
Sabah şeyini al.
Allah'ım titremedi bu. Ben seni titremedi.
He titredi öyle bir titredi. Al al.
Kameraya el sallayın.
Görüşürüz.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Like ve abone.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Abonemiz on bine çıkarsa size hediye yollayacağız.
Görüşürüz. Like atarsanız size <laughs> hediye yollayacağız.
O da on bin.
Ya he he.
Yapma lan.
Arkadaşlar o kadar çabaladık falan.
Ben bir tane B M W gönderdim.
Baver'e kışkırtma yaptık. <laughs> Baver'in üstümüzde hep sırılsıklam oldu.
Evet. Baver nerede kalmıştık?
Bir like atarsınız artık. Abone olursunuz.
Berfin. Berfin çek. Baver nerede kalmıştık? Beklemede. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar.